Arkadaşlar bu videoda aşırı derecede küfür vardır ve FunRp içermektedir. Uzun videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sunucunun Discord'u açıklama linkinde mevcut. Aktif şekilde oynadığım bir sunucu, gelip bir göz atın derim. Hadi videoya geçelim.
Tazelendi. Yaşıyorum her anı sanki kombat. Yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda. Hatun Porsche, ben direksiyonda. İçmiş bencola torba bonka.
O istedi diye arabayı boşaltıyoruz amına. Amına kodumunu.
Eller büyük sıkıntı ya.
Şikayım mı ona şikayım?
Oy beni sık beni sık sık sık.
Oo hocam. Bunlar sıkıntı, sen kulaklarını...
Sıkıntı.
Oo hocam.
Ne?
Bunlar büyük silah ya hocam. Sıkıntı.
Sıkıntı.
Bunlar çok sıkıntı, bunlar çok sıkıntı.
Amına koyayım, ben bu silah taşıyamıyorum, değişik mi?
Ya onlar değil, tabanca tabanca onlar değil.
Da öyle deme, öyle deme.
Onlar değil. <laughs> Tabanca.
<laughs> Ben taşıyamıyorum bunu.
Ya ver ver bana ver.
Al, al değişik silahları al. Ben bunu taşıyamıyorum.
Seni kalıbını
He. Oh.
mermilerini de versene.
Verdim verdim bak 100 mermi.
Ananı sikeyim, bu ne?
O dedemin silahı.
<laughs> Dedenin silahını mı çaldı?
He.
Oğlum. Dur dur bekle.
Sıkma. Ananı sikeyim, sıkma sıkma. Sıkma. Sıkma sıkma. Bismillahirrahmanirrahim.
Arabaya arabaya sıkmayın polis, arabaya. Arabaya arabaya.
Kaç ananı sikeyim, sıkma sıkma kaçalım. Sıkma, çok kişiler.
Arabaya arabaya.
Kaç ananı sikeyim kaç.
Arabaya.
Karluşal.
Dayımın eniştesi, dayımın eniştesi. Buyurun buyurun. Amına koydum.
Amına koyayım.
Geliyor bu, geliyor. Aa, oğlum araba basmayı. Duralım sıkalım bir geri kaçsın. Arabaya binip bir daha gideriz.
Memurum vallahi arkada yaptılar. Arkadan yaptılar memurum, arkadan. Durmadı kaç. Kaç durmadı kaç. Kaç. Kaç.
Kaç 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 kaç. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aa!
Kaç ananı sikeyim kaç.
Galiba kolumdan vuruldum. Arabaya kız arabaya.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Sessiz olun, sessiz olun, polis burada olduğumuzu duymasın, bize ananın buraya kadar, yola kadar gitmez ses.
Amcık burada, amcık burada. Burada amcık geziyor burada yaylada.
Oğlum abi cıgırır cıgırır cıgırır.
Amcık. Memurum teslim olayım. Memurum teslim olayım. Teslim olacağım. Memurum. Amcıkları tanımıyorum ben memurum. Silahım yok, bir şeyim yok. Elim yok, silahım yok, bir şeyim yok. Ben amcıkları ben tanımıyorum. Yine aldılar arabaya. Lan ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz? Ananı sikeyim. Kaç.
Lan ne yapıyorsun? Niye vuruyorsunuz lan? Kaç kaç bildirim kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kaç. Kaç Mahmut'a. Mahmut'a. Ananı sikeyim dur. Aman akım bırakın ben seni. <laughs> Oy Fatma.
Arabaya getirin, arabaya getirin.
Kaç ananı sikeyim, arabamız yok. Ay.
Lan kaçın.
<laughs> Dayı ne yapacağız dayı?
Arabaya koş, arabaya koş, arabaya koş, arabaya koş, araba.
Mırıdiyetten vuruldu.
<laughs> Ne yapacağız baba, kaçalım.
Arabaya koş, tutardım.
Ananı sikeyim dur. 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 Amcık beni al amcık. Yürü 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 durma yürü. Ananı sikeyim.
Hala sıkmasın araba.
Ananı sikeyim arabayla gideyim. Dur sıkma dur. Ananı sikeyim. Ay. Memurum dur. Memur. Teslim olayım. Teslim olacağım. Teslim olacağım. Teslim olacağım. Teslim. Teslim. Tamam. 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 Memurum. Vallahi orospu çocukları azmettirdi. Benim bir alakam yok. Ay memurum. Memurum. Bismillahirrahmanirrahim. Memurum vallahi ondan azmettirdi. Memurum. Memurum.
Konuşan 15.02 yaralı memurlar var. Kod 0.
Vallahi ben vurmadım memurum, alakası yok. Bu arada arkadaşlar skinlerin Türk skini olduğuna bakmayın.
Amerikan polisi bunu gerektirir.
Ben de öyle bir gariplik var, anlamadım. Normalde LSPD skinler, haberiniz olsun.
Velet.
Ne böyle amcık, 20 yaşındayım ben.
Araba. <laughs> Şat.
Sike memurları tanımıyorum, tanımıyorum memurları, tanımıyorum.
Valla.
Memurum vallahi bu orospu çocukları sıktı, tanımıyorum hiçbirini.
Lan bin arabaya, arabaya bin. Tamamdır. Bin memur.
Kaçıyor kaçıyor Mahmut kaçıyor, orospu çocuğu Mahmut kaçıyor, köylü piç. <laughs> Ananı sikeyim. Ya bana kodumun köylüsü nereye kaçıyor?
<laughs> MP5
<laughs> Ne yapsın adam amına?
Oğlum MP5 anlamadım ki.
Destek açıyorduk ama.
Amcık Mahmut, ben sana demedim mi yapmayalım? Bütün suçu üstüne atacağız şimdi köylü olduğun için.
Orospu çocuğu Fatma git.
<laughs>
Fatma seni çok özlüyor.
Amcık köylü seni.
Memuru.
Evet. Amcık arka eline kapıyı aç, kaçalım buradan. Yardım et, yardım, çabuk çabuk, gelmeden amcık, gelmeden çabuk. Aç kapıyı arka elini.
Orospu çocuğu.
Aç aç arka elini aç kapıyı çabuk.
Koş ananı sikeyim koş.
Kaç ananı sikeyim kaç. Memurum ananı sikeyim dur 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 dur. Ay ananı sikeyim ölüyorsun. Heh, kaçtım. Amcık seni. Amına kodumun salağı. Ben dur teslim olayım. Teslim memurum, ben bu şekilde hayatımı idame ettiremem.
Fatma.
Beni rahat bırakın. Ben bineceğim. Gittim kaçtım amına koyayım, şu an fark ettim ben kelepçeli nasıl hayatta kalacağım.
Fatma.
Çaydanlık kadar boyum var, geri geldim amına.
Mantıklı düşünmüşüm biliyor musun? Beni de bırak.
Amcık nereye kaçacağım? Şuradan duvarda atlamaya çalışsam kelepçeli olmasam bile atlayamam.
<laughs> Bu buraya bak amına koyayım.
Orospu çocuğu o ne biçim bir mod?
Buraya baksana.
Çaydanlık kadarım amcık.
Bırak beni. Beni de bırak, beni de bırak. Ya beni de bırak, kendim yürürüm ben.
Ben hapishane hayatımda memnunum amına koyayım, beleş yemek.
Memnunum amına koyayım beleşim.
Memurum bu amcık Mahmut beni arz ettirdi silah sıkmaya. Silahı da bundan aldım. Bu amcık Ayaz'ı vurdurmak için şey yaptı.
Ne benim memur.
Bu amcık Ayaz'ı bunun karısını sikmiş.
Lan siktir lan. Siktir lan.
Ay.
Benim karımı kim sıktı lan karımı?
Yalnız bir şey diyeceğim. Bunun karısının ismi de Fatma, seninki de Fatma yalnız bak. Çiftler karı yapmışsınız, haberiniz yok.
La bücür göt. Siktir git lan. Seni seviyorum.
Ha sikeyim. Memurum hiç orospu çocukların hepsi onlar suçlu, beni azmettirdiler.
Ayaz.
Ayaz da uyuşturucu baronu.
Ayaz. Çıkmamız lazım.
Bu Ayaz da uyuşturucu baronu abi. Öbürkü de baş baron. Amcık bunlar.
Ananı sikeyim oğlum, ayağım kaydı, düştüm kalkamıyorum lan, elim kelepçeli. Mahmut. Orospu çocuğu gelip kim?
Bunlar bana rüşvet verdiler.
Aa bu orospu çocuğu.
Bu Mahmut'un karısını kaçırmak için ben dedim olmaz. Elime silah tutuşturdular zorla komutanım. Bu Ayaz piçi uyuşturucu baronu, diğeri de baş baron komutanım.
Yalan it oğlu.
Ben normal bir vatandaşım. Ben size sıkmadım komutanım. Ben geldim yanınıza teslim olmak istedim. Yani pardon, LSPD mensubu komutanım. Vallahi hepsini ama bu Mahmut verdi, orospu çocuğu Mahmut. Ben bilmiyorum, onu sordular artık. Ben normalde normal bir vatandaşım yani memurum. Tanımıyorum hiçbirini.
Orospu çocuğu gel.
Orospu çocuğu Mahmut.
Oh.
Hepsini bu yaptı, hepsini. Piç kuruşu. Senin o karını ben siktim lan. Karını ben siktim.
Lan konuşma lan. Oh.
Lan ben...
Fatma'nın başlık parasını vereceklerini söylediler. Dediler. Bana dediler ki git şu şu adama. Ben de şu şu adama gittim. Sonra şu şu adamdan gidince bana silah verdi. Sonra ben dedim ich bin Eisen. Sonra ben dedim sikerim sizin eşyanızı, ben Fatma'yı.
Skip. Skip.
Yani orospu çocuğu gerektir yani.
Yardım edin. Yardım edin, ben geri gideyim, ben geri gideyim, tamam.
Başka bir şey demiyorum.
Geri gideyim. Tamam.
Orospu çocuğu gerek var ya, orospu çocuğu. Hepsinin başından o kalk.
Memurum bu içerideki amcık Mahmut beni arz ettirdi vallahi bak. Yoksa ben niye sıkayım?
Ne dedi mesela azmettirdi?
Dedi ki, eğer dedi o memuru vurursan dedi karımı seninle paylaşırım dedi.
Lan yalan orospu çocuğu.
Sen de bunun için PD'leri sıktın değil mi?
Yani karı vallahi 20 yıllık hayatımda hiçbir karıyla tutmadım. Sizinle de tutabilir miyim?
Yok. Öyle var yani.
Merhabalar çavuşum.
İsim neydi bu arada?
Garılt.
Garalt. Ya karı senin neyine? Gideyim sana 5 dolara Barbie bebek alayım. Onunla artık ne istersin? İlişki yaşarsın mı? Ne yaparsın? Yani beni ilgilendirmez. Gidip Barbie bebek alayım mı? Getireyim mi?
Çavuşum ben size yardım ettim. Ben niye hapse giriyorum? Ben sıkmadım ki memura. Ben sıkmadım ki. Ha bu orospu Mahmut sıktı. Ben yanlarında bulundum.
Lan yalan, yalan.
Bu orospu çocuğu var ya diyor yok seni memur öldürek katledik. Ben diyor yapmayak acıyım insanlara. Hep bu orospu çocuğu Mahmut yüzünden.
Peki bu senin pederin neyin oluyor ya?
Pederim mederim amcık ben 20 yaşındayım. Mahmut da aynı yaştayım.
Boyun biraz küçük.
Ya <laughs> cüce genim var benim.
Yalan, yalandır. Benim bu suçum yok. Chris memurum biliyor hepsini.
Ben çavuşuma bütün doğruları söyledim. Orospu çocuğu Mahmut öyle siktir git. Ben bir şey yapmadım, ben sıkmadım, ben orada yakalandım zaten. Elimde silah vardı, ben direkt memurun üstüne gittim, teslim oldum. Bırakın beni. Evet dostlarım, video bu kadardı. Çok tatlı bir rol oldu, çok saçmaydı ama gelip sunucuda oynamak isterseniz açıklama kısmında IP bulabilirsiniz Discord adresinde. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Şapi portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan.